Bunların bütün kabahati Erdoğan'dan kaynaklanıyor. Bütün hepsi Erdoğan'dan kaynaklanıyor.
Şahin'le Başbakan gelir uçak kadar. Cenazeyi kaldırmaya gelemeyeceğiz. Gelsin gelsin. Gelsin. Şu anda gelsin.
Gelir gelir.
Gelsin.
Sokaktan çıksın Suriyeliler. Suriyeliler kimse istemiyor. Marifler bunlar. Milleti öldürüyor. Yazık günah. Çıksın sokaktan.
Hem evimizi açak, hem ekmek verek, hem yer verek, hem adamımızı kestik.
Cezaevini istiyorum. Yapın cezaevini istiyorum. Cezaevini
Oğlum nereye gidiyorsun? Polis, polis saat, zaman saat, عشر ساعات, on saat.
Ben var ben. Tamam. Yok gel. Tamam halas. Geç geç. Halas. Kardeş katar. Kardeş tamam. Tamam. Gideceğiz. Kardeş gelecek. Tamam. Ambulans git ben gideceğim. Şimdi bak.
Otur. Abi kardeş. Kardeş gelecek gelecek kardeş otur şuraya.
Kardeş abi
otur. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye.
Evet arka. Evet resmi arkadaşlar gönder. Ambulans. Kardeş burada. Suriye.
Her türlü sıkıntımız var burada. Genler geldi geleli bizim işimizde oldu olalı. Devletimiz bütün iş yeri açtı. Onlara vergi vergiye tabi tutmuyor. Bizlerden vergi alıyor. Onlardan vergi almıyor. He. üç yüze çalışıyorsa onlar yüz liraya çalışıyor. Daha bir şey değil.
Niye böyle yapıyorlar?
Her türlü
Ayıp değil mi? Suriyeliler defolsun.
İnsanlık etleri.
Ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'dan gelmişim. Ankara'da çok var, İstanbul'da çok var. Her yerde çok var bunlar ya. Yarın bir gün bunlar öldüren bizi de öldürür.
Şehidimizin öcünü alacak Erdoğan. Fatma Şahin'i istiyorum ben. Bu şehidin öcü alınacak. Kurban boğazlamış gibi boğazladılar. Allah'tan korkun. Allah'ın kitabı sana bunu yapmaz. Şehidimizin öcünü alacak öcünü. Kurban kesmişler burada kurban. Allah'tan korkmaz. Arvatlarımıza kızlarımıza dolanıyorlar. Evlerimizden ettiler. Allah da evlerinden barklarından etsin Allah. Tayyip Erdoğan buraya gelecek. Erdoğan gelmezse o Türkiye'ye başına yıkar başına.
Yatak dediler, yatak verdik. Canımızı almak için mi geldiler bunlar? Bunları içimize hususi mi koydular? Bizi öldürsün diye mi koydular? Ne derdimiz, suçumuz, günahımız ne? Daha üç gün önce oy verdik biz kendine. Üç gün önce başımıza getirdik. Niye açtı bu teröristleri, niye koydu ortamıza, içimize? Yazık değil mi? Yazık değil mi? O adam daha bir kuşun kanadını incitmemiş, evini açmış, kapısını açmış. İçeride koyun gibi kesmiş adamı. Koyun gibi kesmişler. Bu, bu adamın suçu günahı neydi? Sıra bize mi geldi abi? Sıra bize mi geldi? Söylesinler.